Samsun'da hizmet veren Toyy Market, koronavirüs salgınının ilk gününden bu yana yaptığı düzenlemelerle güvenli ve kaliteli alışveriş deneyimini sunuyor. Duruşehir mevkinde hizmet veren Toyy Market, toptan fiyata kaliteli alışverişin adresi olmaya devam ederek Samsunlu vatandaşların da ilk tercih arasında yer alıyor. Samsun Canlı Haber mikrofonlarına konuşan vatandaşlar, güler yüzlü personel ve kaliteli ürünlerin yer alması nedeniyle her zaman tercihlerini Toyy Market'ten yana kullandıklarını söyledi.
Ya fiyatları uygun. Yani beğeniyorum yani güzel, temiz, ferah. Diğer marketlere göre yani bayağı bir fark var fiyatlarda. Ya ben temizlik açısından Toyy Market'i tercih ediyorum. Diğer marketlerde bu olay yok yani.
Evet, hep buradan alıyoruz. Arkadaşlar da seviyoruz. E, hoşumuza gidiyor. Uy- uygun. Yüzler gülüyor. İlgileniyorlar. O yüzden burayı tercih ediyoruz. Evimiz de yakın buraya. Sürekli gelip buradan alışveriş yapıyoruz.
Taze oluyor. Arkadaşlar açıyorlar. Hesaplı oluyor. O yüzden memnunuz. Sürekli buradan alışveriş yapıyoruz.
Ya her zaman buraya geliyoruz. Hem kaliteli hem uygun.
Çünkü mahallemdeki en geniş market burası. Bu sebepten buradayım. <laughs> Seviyoruz da marketimizi.
Peki aradığınızı buluyor musunuz?
Evet, buluyorum. Fazlasıyla her şey imkanı sahibiz.
Daha uygun olduğu için o yüzden burayı tercih ediyoruz. Hem güvenli, seçebileceğimiz çok ürün var. İstediğimiz markayı da bulabiliyoruz. Memnunuz.
Daha kaliteli, daha hesaplı. Ee, buradan alıyoruz alışverişi. Toyy Market'i hem kaliteli hem daha güler yüzlü hem uygun. Eti, tavuğu, her şeyi daha güvenilir. Burayı tercih ediyoruz.
Ee, hani çeşit bulunabiliyor rahatlıkla. Ee, deterjan kısmında özellikle fiyatlar gayet iyi.
Hesaplı olduğuna inanıyorum. Her şeyi, çeşitin çok olduğuna. İstediğim her şeyi anında bulabiliyorum. Evime de çok yakın. Bir de biz bayan olarak hesaplı daha çok düşünüyoruz ya. Hele bu zamanda. O yüzden biraz daha o daha cazip geliyor galiba.
Fiyat birinci derece. Ee, ekonomik olduğu için. Kalite olarak da istediğimiz marka olarak da bulduğumuz için tercih ettiğimiz bir yer.